Değerli yatırımcılar, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Merkez Bankası'nın faiz kararına odaklanmış durumdayız. Yani faiz kararına odaklanmış durumdayız diyorum ama yani aslına bakarsanız alınmaması muhtemel bir faiz kararına odaklanmış durumdayız. Ne demek istiyorum? Ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan herhangi bir şekilde faiz arttırımı falan beklemiyorum. Eğer ki ki bazı kesimler, bazı ekonomistler, bazı kurumlar iki yüz elli baz puanlık faiz arttırım bekliyorlar ama bu benim için çok çok ama çok büyük sürpriz olur. Neden? Şimdi bakın, Merkez Bankası son toplantıda hatırlıyorsunuz değil mi? beş yüz baz puanlık faiz arttırımına gitti. Ve piyasalarda bu ölçüde bir faiz arttırım beklentisi yoktu. yüzde kırk beş olan politika faizini yüzde elli seviyesine çıkarttı. Şimdi burası zaten sürprizdi ama Merkez Bankası belki de bundan çok daha büyük bir sürprize imza atarak koridor marjını genişletti. üç puan genişletti. Yani koridorun üst bandı. Yani gecelik borç verme faiz oranını politika faizi artı üç puan. Yani şu anda politika faizi kaç? yüzde elli artı üç puan yüzde elli üç. Bu marj daha öncesinde yüzde bir buçukta. Yani, yani yüzde bir buçuktan yüzde üçe, bir buçuk puandan üç puana revize etti. Bu şu anlama geliyor. Ben şimdi politika faizini yüzde elli olarak belirledim. Ama bu yüzde elli yetmezse politika faizini arttırma yerine, yani ekstra bir artış elli iki, elli üç, elli beş yapmaktansa zaten benim dolaylı olarak mevcut faiz oranım yüzde elli üç. Yani ben şunu yaparım. Eğer yüzde elli olan politika faizini yeterli görmezsem bankaları fonladığım miktarı azaltırım, keserim, kısarım. Yani bankalara daha az e, fon veririm. Dolayısıyla fon miktarı azalırsa fonun maliyeti ne olur değerli yatırımcılar? Artar. Dolayısıyla e, gecelik olarak bankaları fonluyorum. E, gecelik borç verme faiz oranı neydi? yüzde elli politika faizi artı üç puan, yani yüzde elli üç. Dolayısıyla Merkez Bankası likiditeyi kısarak faiz oranını yüzde elli olan politika faizini yüzde elli üçe doğru faiz arttırımına gitmeden likidite yöntemiyle arttırabilir. E şimdi Merkez Bankası bu hamleyi yapmadan, yani biz diyoruz yani faizleri arttırması gerekiyor. Faiz arttırımına gitmesi gerekiyor. İşte sıkılaştırıcı politikalara devam edilmesi gerekiyor. İyi de Merkez Bankası şu anda politika faizini arttırarak sıkılaştırmaya ihtiyacı yok. En azından bugün için. Önce bir koridorun üst bandına kadar ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini yukarı doğru çekebilir. yüzde elli üçlere getirir. O zaman bakar ki he, bu yüzde elli üç de bana yetmiyor. Benim daha fazla sıkılaştırma yapmam gerekiyor der. Ya yüzde elli iki buçuğa çıkartır ya da yüzde elli beş seviyesine çıkartabilir politika faizini. Dolayısıyla koridor üst bandına faiz oranlarını yaklaştırmadan ve buranın yeterli olup olmadığına karar vermeden ben çok yakın bir gelecekte faiz arttırımına gitmesini beklemiyorum Merkez Bankası'nın. Bir diğer unsur, e, bu ay içerisinde Washington, e, Washington D C'de e, bazı açıklamalar yaptı e, Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan ve dedi ki Sıkılaştırma e, döngüsünün sonundayız. Dolayısıyla likidite yöntemlerinin de top noktasındayız. Yani likiditeyi kullanarak e, makro ihtiyati tedbir çatısı altında ya da işte az önce bahsettiğim gibi e, bankalara e, yapmış olduğu fonlama miktarındaki ayarlamalar eşliğinde sıkılaştırıcı politikalara gidilebileceğini söyledi. Yani bu da ben de yani bu konuşma ben de şöyle bir izlenim uyandırdı. Az önce söylediğim unsur zaten. Likidite yöntemiyle sıkılaştırma e, evresine bir geçiş yapıldı. Direkt bizzati e, politika faizini arttırarak değil. İşte o bakımdan dolayı hem e, koridorun üst bandına üç puan eklenmesi, politika faiziyle daha önce dediğim gibi bir buçukta üç puanlık bir ekleme yapılması, hem de Sayın Başkan Fatih Karahan'ın Amerika'da yapmış olduğu bu açıklamayla beraber ben politika faizinde herhangi bir şekilde bugün Merkez Bankası'ndan sadece bugün için değil, ekstra bir gelişme olmazsa birkaç toplantıda daha ben politika faizinde bir e, arttırım beklemiyorum. E, peki bu durum piyasalara nasıl yansır? Öncelikle nötr bir gelişme olacağını düşünüyorum. Zaten piyasalar fiyatlamaların içerisinde. E, Dolar T L'de zaten bir kontrol mekanizması var. Bilakis politika faizinde önümüzdeki döneme ilişkin faiz arttırımlarında olmayacağına yönelik bir izlenim uyandırırsa Merkez Bankası, bu durum özellikle de yurt dışı yerleşikleri, yani yabancı yatırımcının dipslere, yani devlet iç borçlanma senetlerine doğru bir akını başlatabilir. Ne alakası var diye soracak olursanız onu da şöyle bir yorumlama yapabilirim. Şimdi siz diyelim ki tahvil almak istiyorsunuz ama Merkez Bankası sürekli faiz arttırıyor. Şimdi faiz arttırma ile e, daha doğrusu faiz oranları ile e, faize duyarlı, faize endeksli varlıkların değeri ters orantılıdır. Yani faiz arttırdıkça o faiz veren enstrümanın, tahvilin, bononun değeri düşer, fiyatı düşer. E şimdi ben bir mal almak istediğim zaman, bir tahvil almak istediğim zaman daha düşük değerden almak isterim değil mi? Bunu hisse senedi gibi düşünün. on liradan almaktansa dokuz liradan almayı tercih ederim. E şimdi dolayısıyla şöyle bir e, duruma gelmiş olduğumuz noktada bunu size açıklamak istiyorum. Eğer Merkez Bankası sürekli ben faiz arttıracağım, faiz arttırabilirim, faiz arttırma ihtimalim çok kuvvetli derse o zaman siz tahvile girmeye gerek yok ki. Yani girmezsiniz ki, en azından bugünden girmezsiniz. Çünkü Merkez Bankası faiz arttırdıkça piyasa faizleri de yukarı doğru ittiği için tahvilin değeri düşüyor. E ben daha düşük değerden alacağım ki orta uzun vadede para kazanacağım, değil mi? Ama Merkez Bankası faiz arttırım döngüsünün sonuna geldim. Ben daha çok makro ihtiyati, işte likidite yöntemleriyle uygulayacağım politikalarla sıkılaştırmaya gideceğim söylemlerinde bulunursa ve bu faiz arttırım oranlarının çok kuvvetli olmayacağını, yani beş yüz beş yüz beş yüz değil de yani çok çok yaparsam işte altı ay içerisinde bir yüz elli, bir iki, maksimum iki yüz elli baz puan yaparım tarzında bir açıklamalarda bulunursa Yani faiz arttırımı hızının sonlandığını ya da bu döngünün sonuna geldiğini net bir şekilde dile getirirse bu aslına bakarsanız özellikle de bence, bu benim yorumum, yurt dışından dipslere yani tahvile, bonoya, diğer bir tabirle devlet iç borçlanma senetlerine girişi de hızlandırabilir. Bu durum dolar T L üzerinde en azından e, kısa vadede bir yükseliş ama orta vadede en azından yükseliş ivmesinde bir azalış, belki de hafif montanda olsa bir geri çekilmeyi de beraberinde getirebilir. Size ayrıntılı bir şekilde faizler arttırılır mı arttırılmaz mı beklentimi paylaştım. Faizler arttırılır e, sinyali verilirse hangi tür gelişmeler odaklan, odaklanmamız gerekir? Faizlerde bir artırışı artık gidilmeyeceği ya da gidilirse de minimal düzeyde gidilebileceği ilişkin bir sinyal niteliği taşıyan cümleler görürsek bu hem borsa hem de özellikle de tahvil cephesinde nasıl karşılanır bunları anlattım. Tabii ki bu günün bence en önemli gündem maddesi Merkez Bankası üzerinde az önce bahsettiğim unsurları bir araya getirdiğim zaman toplantı karar metni olacak. Toplantı karar metninde geçecek ifadelere bence daha fazla odaklanalım. Önümüzdeki döneme ilişkin faiz arttırımları devam edecek mi? Yoksa daha durağan bir Merkez Bankası mı olacak? Bence tüm mesele bu değerli yatırımcılar. Umarım faydalı olmuştur. Faiz kararından sonra bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.